Şöyle kardeşime ben de bir sarılmak istedim bak şimdi.
Ah benim güzel abim. Güzel abim. Kolay gelsin.
Bitmedi lan kavgan. Kendinle kavgan bitmedi. Babamla kavgan bitmedi. Oğlunla bitmedi. Benim oğlumla bitmedi. Ulan benimle kavgan bitmedi ben senin. Al, al sık. Sık da bitsin, sen de kurtul ben de kurtulayım. Sık ulan. Çek.
Cihan ağa.
Ha.
İyisin.
Hey, iyiyim, iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz işte Fırat. Eksik olma, sağ olasın. Sen benimle bir şey konuşmak istiyordun.
Diğerleri gelsin konuşuruz. Mühim değil.
Tamam.
Gel.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.